Evet, ne yazık ki öyle oldu.
Hayırlı olsun. yedi sene sonra izleyicilerin karşısında olmak nasıl bir duygu?
Valla şöyle, e, ben yedi senede epey şey e, değiştiğini zannediyordum. Değişmiş de ama böyle şekilsel şeyler değişmiş. Biraz böyle sinemalar, gösterim ortamları bir parça değişmiş. Ee, şeyleri falan şimdi hatırlayamıyorum. Bu hani bir filmin vizyona girerken yapılan işler konusunda da bir değişiklik var. Ee, bir de en önemlisi hani bu yedi senede ben e, sinemacılığı dondurduğum için ve sinemaya ait böyle geceleri bir şeyler yazmak dışında neredeyse hiçbir e, ilişkim olmadığı için e, herhangi bir sinemacı arkadaşım, dostum falan da pek olmadığı için hani onun ne oluyor, ne bitiyor diye öğrenemediğim için her şeyi unutuyorum. Bir dahaki filme kadar. Bir dahaki filmde sanki ilk filmimi çekiyormuş gibi böyle şaşkın ördek gibi kalıyorum yine ortada. Bu da öyle oldu. Ee, ama yine de bütün bunların ötesinde e, açtığın zaman e, şu ana kadar e, hissettiğim çok fazla iyi şey oldu. Ee, yani filmin içeriğiyle ilgili, filmin yarattığı duyguyla ilgili.
Ne gibi?
Yani büyük ölçüde büyük ölçüde insanlar e, beğeniyorlar, seviyorlar. Zaten hani e, en önemlisi de yaşam hakkında e, bir duygu e, geçtiğini söylüyorlar. Bir bölüm, e, bir bölüm dediğim öyle küçümsenecek bir bölüm değil. Ciddi şekilde nefret ediyor. Gerçi onlar benden her zaman nefret eder. Bir de gerçekten e, şunu fark ettim. Bu e, yedi yıl içerisinde daha önceki yıllarda olduğu gibi e, ülke inanılmaz hızla değişiyor. E, dolayısıyla insanların duygu kriterleri, değerleri e, filan da değişiyor. Mesela bu filmde benim için e, çok büyük dertler olan, mesela işte e, dedenin, e, dede karakterinin karakteriyle anlatılmaya e, çalışılan e, şeyler, e, rin neredeyse böyle tedavülden kalkmak üzere olduğunu fark ediyorsun. Böyle daha bir modern, e, yani e, sözde daha muhafazakar, daha e, din eksenli hatta bir hayata doğru gidiyormuşuz gibi e, görünmesine rağmen içerik olarak çok daha modern, çok daha batılı, e, hem insan varoluşunun hem meselelerin o açıdan elin, e, ele alındığı, öyle yaklaşıldığı ve öyle karşılandığı bir hayata doğru e, gidiyoruz. Onu fark ettim. E, Bu açıdan da biraz uzaklaştığımı e, hissediyorum. Mesela şu anda bütün bu bilginin yeni filmlere nasıl yansıyacağını e, hesap edemiyorum. Ama bir taraftan da özellikle on yedi yirmi beş yaş arası e, gençlerde de inanılmaz bir merak var. Ben bunun da sebebini henüz e, öğrenmeye çalışıyorum. Biraz böyle Kader filmi üstünden yedi senede oluşan gizemin e, sonucu olabilir bu. Böyle bir merak var, arayış var, e, bir, bir mesafe ve uzaklık var ama hiç olmazsa e, o merak e, sayesinde bir, bir bağ e, kurabildik diyeyim en azından. E, henüz daha e, vizyonun neredeyse ortasında olduğumuz için e, bilmiyorum tabii yani sinemalar ne kadar dayanır, ne kadar şey yapar. E, ben de şu anda hem yaşıyorum hem düşünüyorum. O yüzden böyle net e, şeyler söylemem şu an için mümkün değil zaten.
Doğru, doğru da olmaz belki. Şeyi bulmaya çalıştım. Osman Alkaş'ın oynadığı e, karakterin, bahsettiğiniz karakterin ismini bulmaya çalıştım ama belki siz söylersiniz. Hani o böyle Burhan Dayı e, muhafazakar, ana karakter e, Rıza'nın da e, şeyi dedesi, e, muhafazakar, e, dini bütün, emekçi, aynen öyle, esnaf, ekmek fırını olan e, ve neredeyse diğer karakterleri düşündüğümüz zaman e, daha beyaz bir karakter.
Burhan dayı, evet. Dedesi. Emekçi, işinde gücünde.
Yani e, kontrast tonlardaki en net karakter o. Hani siz onu, ona refere ettiniz. Belki şu an izleyip de e, filmi henüz izlememiş insanlar olabilir çünkü.
Evet, yani bu işte seninle konuşmamızda ve diğer gelen e, filmin ortaya koyduğu, işte filmin e, tartışma konusu yaptığı şeyler, özellikle kadın meselesi. Mesela e, kadın bakışı çok dominant bir şekilde ve en yüksek sesle dillendirilen şey. Mesela işte fatura kime kesiliyor diye bir şey yaptım, hatta onu e, cümle e, haline getirdim onu. Bütün bunların içerisinde böyle bir hengame var. Yani bu, bu da ikiye bölündü. Yani mesela bir bölüm daha batılı, daha modern, daha böyle e, seküler reflekslerle hareket eden, daha e, e, öteki mahallenin e, öteki mahallenin baskısından, şeyinden e, endişe, eskiden endişeli modernler falan deniliyordu ya.
Vardı.
E, mesela işte o kesimin e, daha çok eksene koydu. Ama e, yine o kesimden de insanların e, yok bu film öyle bir işte e, hayatın faturasını kadına kesiyor değil, e, kadını anlatıyor Diyen de olmasına rağmen benim bu filmi e, çekerken tematik reflekslerimin belki de en güçlüsü ki Orhan karakterini de, yani o çok modern, batılı ve seküler e, Orhan karakterini de yazmamın bir sebebi de biraz şeydi, e, dedenin zıttıydı. Yani dede ne kadar tevekkül sahibi, ne kadar içe dönük, ne kadar şeyse diğeri de o kadar dışa dönük, o kadar manipülatif.
Cem Davran'ın oynadığı emekli öğretmen.
Evet, evet. E, dolayısıyla ülke bir yere doğru gidiyor. Ee, zaten bu filmin e, yedi sene e, önceki ya da aslında çok e, hikayesi çok daha eski. E, iki bin üç yılında hatta çekimlerine de başlamıştım ben bunun. İsmi Hicran'dı. Yazgı itirafın üçüncüsü e, olarak düşünüyordum. Üç tane işte özlemlerinin peşinde giderken yaşamın e, işte o şeylerin dediği gibi yani erkek dünyasının duvarlarına çarpıp e, e, sıradanlaştırılan, boyun eğdirilen üç kadının hikayesiydi. O olmadı bu üçüncü film olarak bu.
Şimdi neden olmadı diyeceğim. Hicran şu anda da kastaki ana karakter, kadın karakter ama önce biraz daha kronolojik olarak öncesine gidelim.
Evet.
otuz beş yıl önce Merzifon'da bir yol kenarında siz ne yaşadınız? Bana öyle söylemiştiniz, hikaye öyle başladı. Aklımda öyle filizlendi demiştiniz çünkü.
Evet, o işin en başı. Yani işin benim böyle sinema yapmama neden olan, e, hatta böyle bir yanıyla en sevdiğim, en mucizevi yanı o şöyle. E, zaman zaman neden sinema yaptığımı çok düşünüyorum. Yani tabii ki iş güç falan bütün bunların ötesinde en temelde her yönetmenin kendisi için bulması gereken e, bazı özel ilişkiler olmalı. Bu özel ilişkiler olmazsa eğer o, o, o yönetmenin ne yaparsa yapsın bir karakteri olmaz. Ee, yani buna ben bir anlamda kişiselleştirme diyorum. Bu öyledir. Yani bu sadece sinemaya ait bir şey değil. Bir sürü masacı vardır. Herkes masa yapar, iskemle yapar ama bir tanesi, yani diğerleri standart yapar ama bir tanesi onu başka türlü yapar. Yani e, işle ilişkisini kişiselleştirerek yapar. Ben bunun e, bu tip meselelerde e, daha yüksek e, şekilde olması gerektiğini e, düşünüyorum. Benim de e, bunu özellikle Masumiyet filminden sonra yıllarca sorguladığım bir şey. Ya ben hani bütün bunların ötesinde bu işte benim bağım ne dediğim zaman şu, e, hayatın herhangi bir alanında, e, çocukluğumda geçen bir anım olabilir bu, bir gözlemim olabilir, e, bana anlatılan bir hikaye olabilir, bir şey olabilir, e, bir durum, yaşadığım bir durum olabilir. Bunun, bu herhangi bir şeyken bunu alıp Bunun e, benim kafamda bir mesele haline gelmesi, beslenmesi, büyümesi, sonra ya ben bunu insanlara, diğer insanlara anlatayım duygusunun oluşması. Bu duygu oluştuktan sonra emek kısmına geçilmesi, oturulup bunu e, üzerinde çalışılması, karakterlerin yazılması. Şimdi burada böyle sinema dersi gibi, e, sinema dersi haline çevirmeyelim bunu. Bu süreci böyle e, büyütüp büyütüp en sonunda bunu bir film haline getirip insanların önüne koyup insanlarda yaşama dair, insan varoluşuna dair, doğaya dair, insan doğasına dair gerçekten daha gerçek bir şey e, yaratmanın mucizesi. Benim e, sinemayla olan en yüksek bağım bu. İnanın artık hani e, memlekette böyle değerli şeyler, uhrevi şeyler, anlama dair şeyler böyle konuşulunca insanlara üçkağıtçı muamelesi yapılıyor. Aşağılanıyor böyle şeyler. Ama e, ısrarla da bunu söylemek lazım ki e, bu kurduğum bağ olmasa ben e, sinemayı bırakırdım. Yani hele bu e, e, dışa dönük ve ortalıktaki yaşanma şeklini, orada tahammül edilmesi gereken durumları falan düşünürse, düşünürsek, ilişkiye girilmesi gereken insanları düşünürse gerçekten bırakırdım. Zaten gündüzleri bırakıyorum. Geceleri böyle el ayak çekildikten sonra öyle oturunca düşünürken ya da bilgisayarın başında çalışırken bütün o gerçekliği bozup her şeyi yeniden yaratmaya başlıyorum. Onun bana verdiği güçle ertesi günü tahammül edilebilir hale getiriyorum falan. İşte bu, bunu şuraya bağlayacağım dediğiniz şeye. Böyle otuz beş sene öncesi, işte on iki Eylül'ün e, tam ortaları, yani bin dokuz yüz seksen beş falan benim de çıktığım e, yıl ya da onun hemen ertesi yıl olabilir.
Hapisten çıkmışsınız.
E, büyük bir işsizlik vardı, böyle tam ortada kaldık.
Zeki Ökten'le tanışmıyorsunuz.
Hayır hayır, hiç, hiç öyle bir şey yok. Ama ben e, Zeki Ökten'le ya da sinemaya bulaşmadan önce daha büyük bir sinemacıydım. Yani çocukluğumdan itibaren dünyanın en şahane yalanlarını söylerdim. Bütün arkadaşlarımı işletirdim. Hatta böyle içeride bile bunu yaparmışım. Sonra bazı yıllar sonra karşılaştığım arkadaşlar bana bunu anlattılar. Neyse, bana bir gün bir iş geldi. Ee, o işsizlik içerisinde. O zaman bu reklam şirketleri, anket şirketleri falan daha iki üç tane ve çok ham. Bana bir şey verdiler. Ee, şöyle bir iş getirdiler. Dediler ki, e, ismini söylemeyeyim şimdi, bir e, petrol şirketinin e, ürettiği bir yağ, araba yağı, motor yağı.
Aha. Motor yağı. Aha.
E, bunun yüz tane afişi var.
Birkaç tane de yedeği var. E, yetmiş yüz büyük, aynı bizim sinema afişleri gibi. Bir çuval içinde. Bunu Gayrettepe'deki ajanstan alıyorsun. İlk durak Sakarya Karasu, son durak e, Doğu Beyazıt.
Doğu Beyazıt.
Evet.
<laughs>
Bütün bu hatta, bütün bu hatta bunu daha sonra yaptım. Ankara, Hakkari, e, işte İzmir, e, Adana arası falan böyle değişik hatlar. Artık o hatları neye göre çiziyor? Şeye göre çiziyorlar. Bu petrol şirketinin bu pet, e, istasyonlarının e, yerlerine göre çiziyorlar. Buraya gidiyorsun. Dört tane afiş asıyorsun. E, sahibinden, yetkili kişiden imza alıyorsun. Kargo şirketi yok Türkiye'de. Şimdi doluyor ortalık. Normalde onunla e, gönderebilirler.
Göndeririz.
E, iyi dedim, ne yapalım hani iş yok güç yok. E, gittim Gayrettepe'den aldım ben bu şeyleri. Omuzuma attım o koca çuvalı. Yüz, yüz afiş yani. E, falan filan şeye gittim Topkapı'ya. Oradan bir otobüse, Kar, Karasu falan neyse. Böyle böyle Merzifon'a kadar geldim. Merzifon'da e, akşam bir istasyona teslim ettim. Gece Merzifon'da çok tuhaf bir otelde kaldım. Bir penceresi var ama pencereye birketle örmüşler pencereyi. Yani e, öyle yani bilmiyorum ama artık orada bir sorun mu vardı ne?
Ha, nereye bakıyormuş ki?
Yani hapishane e, hücresinden daha beter bir yerde. Fakat bu arada afişte inanılmaz güzel bir kız var. Çok beğendiğim bir kız var bir. Yani Zozan diye bir manken bir kız vardı. Yani o olması lazım. Bazen karıştırıyorum. Üzerinden çok yıllar geçti.
Hı hı.
Böyle bazen ona bakıyorum falan. Bir de yani yalnızlık öyledir yani. Yalnızsan her şeye aşık olursun. Her e, güzel şeye e, bir şey, bir ortaklık kurarsın filan. Neyse gece orada çok tuhaf bir şey. E, bir de o yalnızlığın getirdiği duygu kabarması. Yani yalnızlığın insan nefsindeki en büyük karşılığı kendini dünyanın merkezine koyarak yaşamaya başlarsın. Budur yani. O yüzden mesela işte bütün romanlar, şunlar bunların filan en büyük ilham kaynağı da budur. Neyse o geceyi çok anlatmayayım. Belki bir gün e, çekmek istiyorum bunu. E, ertesi günü kalktım.
Kasabanın dışında, burası Merzifon muydu? Merzifon'un bir kasabası mıydı emin değilim. Hayal meyal hatırlıyorum. Böyle kasabanın dışında yol var. İn, ince bir yol var. O, o yolun kenarına gittim. Ee, otobüs minibüs beklemeye başladım. Artık başka bir şeye. Karşımda tek katlı bir bakkal var. Öyle şey, önü hafif bahçeli gibi falan. Küçük bir bakkal var orada. Süre sonra bakkalın kapısından bir kız çıktı. Ben tam onun karşısındayım. Biz böyle ufak ufak, yani hiç kimse yok bizden başka. Bakışmaya başladık. Biraz daha geçti. Duruma kapılmaya başladık. Biraz daha geçti. Çevredeki her şeyi unutmaya başladık. Biraz in, insan böyle bir varlıktır. Bir e, e, neyse bir süre sonra gerçekten unuttum. Yani o dış gerçekliğim, benim orada olma nedenim falan. Büyük ihtimalle kızda da benzer bir şey oldu. O da artık yani sıkıntı içinde, şey, tek başına işte arada bir müşteri gelecek de bir şey satacak. Neyse biz böyle e, duyguların en yüksek haline çıktığımızda bir otobüs geldi. Ben bindim, gittim. Hatta o son bakışı çok iyi hatırlıyorum. Ben bu kızı sonra çok düşündüm. Yani artık e, aradan otuz beş yıl geçmiş, otuz beş otuz altı yıl geçmiş. Bakın ha, hala burada anlatıyorum yani. Bu kız zamanla ve o bakkal, o şey, kavak ağaçlarının hışırtısını hatırlıyorum mesela. Ee, böyle bir hikayeye dönüştü. Sonra işte e, iki bin üç iki bin dörtte bu hicran hikayesi haline geldi. Yani özlemlerinin peşinden, yani o bakkalın, o kasabanın, o ananın, babanın, o hayatın yetmeyip e, uzaklara artık ne varsa orada ne bulacaksa onun peşinde giden bir kız hikayesi. Bunu da hazır yeri gelmişken az önceki yere bağlayayım. İşte sinemanın mucizesi bu. Özü ve ateşi olan ee, hayat duygusu, bir hayat duygusu yaratmak için, yaşama dair bir duygu yaratmak için film yapan, roman yazan insanın da şeyi buradadır işte, sırrı da buradadır. Yani
Bir hayalin peşinden mi gider?
e, şöyle, yani orada yaşadığın en fazla bir arkadaşına, birine böyle bir şey anlatabileceğin bir şeyi
Yalnız olduğun için.
e, o işte diğer özlemlerimiz, e, açlığımız, her şey var o hikayede. E bunu otuz beş sene bu zihninde geziniyor, geziniyor, en sonunda yapıyorsun. Cem Davran'la tanışıyorsun, Miray'la çalışıyorsun, Doğu Demirkol'la e, çalışıyorsun filan. Sonra bunu insanların önüne koyuyorsun. Mesela yedi sene geçtiğim için bir de benim şöyle bir şey oldu. Biraz da senin yüzünden oldu o programdan sonra. Böyle kişiliğim de filmlerimin önüne geçmeye başladı aslında. O programdan değil ya, kaderde başladı bu aslında. Filan bir de böyle e, bu tip insani konularda kolay hayır diyebilen de biri değilim. Böyle bu bahaneyle dört beş tane şeye de gittim. E, söyleşilere de gittim. Burada yani o hayal, o e, sıradan durum inanılmaz bir gerçeklik haline. Birisi ağlıyor mesela. Biri bambaşka duygular ediniyor ve bu gerçekten hani mesela birinde çok büyük bir nefret uyandırıyor. Elemanın biri yazıyor. Böyle film mi olur, o bu falan. Bu bile başlı başına o kadar değerli ki. Ve siz bunun merkezindeki insan olarak, siz bunun merkezindeki insan olarak bunun karşılığını bu hayatta yaşayabilecek başka hiçbir şey yok. Ee, öyle oldu işte. O hicran, e, o aksilik yüzünden çekilmedi.
Niye çekemediniz?
Yani e,
O aksilik dediğiniz tekrar söyleyebilir misiniz?
hatırlamıyorum yani. Şimdi yazgıyı, e, itirafı arka arkaya çektim.
Yani neden çekilmediğini bilmiyoruz.
Birini Mayıs, birini e, birini Mayıs, birini Haziran mıydı, Temmuz muydu çektim. Sonra Eylül'de buna başlayacaktım. Bir şey oldu yani. Bir de ben, o dönem ben bütün filmlerimi e, bu bağımsız lafından çok hoşlanmıyorum ama gerçekten kendim finanse ediyordum. Bir yolunu bulup hiç böyle destek e, falan da almadan.
Maddi sebepler olabilir o yüzden diyorsunuz.
Maddi sebepler de olabilir ama ben maddi sebepler yüzünden hiçbir filmimi bugüne kadar e, çekememezlik olmadı. Yani yaparım onu yani işportacılıktan gelme biri olduğum için ne yapar yapar onu yaparım.
Hatırlamıyorsunuz. Parayı bulurum diyorsunuz. <laughs>
Ama o, o çekilmediği iyi oldu. Neden iyi oldu? Çünkü ben bu hayat filmini gerçekten çok seviyorum. Ee, böyle hayat üzerine mesela bir destan e, yazacağım diye ya da yapacağım diye başlamıştım. Yani hayatın, sıradan hayatın, hele bu kahramanlar ne destan olacak? Yani destan dediğiniz ya bambaşka şeylerdir ama ben böyle bir iddia şey yapmıştım kendime. Sonra o olmayınca e, araya başka geldi işte kıskanmak girdi, yeraltı girdi, bulantı girdi, kor girdi, o girdi, bu girdi. Bu ama hiç gitmedi. Ve çekimlere iki ay e, kalana kadar, üç ay kalana kadar o bakkal e, kendimi sadece dizi yıldızı yaptım. Yani Oraya tesadüf e, gelen e, bir dizi yıldızı, kız aslında daha sonra onun peşine e, gidiyordu. Yani özlemini temsil eden böyle bir sahnede, hatta böyle e, e, Engin Akyürek, Kıvanç Tatlıtuğ falan oynasa ne kadar güzel olur falan diye de düşünüyordum. Fakat iki ay sonra şey, e, özellikle e, iki ay kala bir baktım yani dört yüz sayfaya yakın bir senaryo var ortada.
Ve bambaşka bir şeye evrilmiş.
Başka bir şey. Bir de ama en önemlisi babanın acısıyla, yani o nişan torbaları ve takılarla fırına gelip o acı içinde o nişanı e, e, bozma bahanesiyle oraya gelmesi filmin açılışı olarak e, çok iyi geldi bana. Böyle Umut'un yüzü, evet.
Umut Kurt'un oynadığı e, Mehmet karakteri değil mi?
Evet, evet. O Umut'un, Umut da inanılmaz oynadı zaten o sahneyi.
Sadece Umut değil, hepsi çok inanılmaz oynamış.
Öyle ama yani ilk sahneye ondan bahsediyorum.
Evet, doğru.
Ee, öyle başladı şey. E, e, bu fikri de çok iyi bulunca ben diğer şeyi attım, dedim bu kenarda dursun. Ee, ileride ben bunu ayrı, kısa, daha böyle şey, daha soyut, daha böyle e, kendinden menkul bir e, film olarak yine çekerim dedim. Yani ne zaman çekerim bilmiyorum. Yani Miray o zamana kadar büyür mü? E, o kız olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum ama e, onu da çekeceğim yani. Çünkü o kavak ağaçlarının hışırtısı, bakkalın önündeki o toprak onu ikide bir suluyor. Böyle şeyler, böyle e, sigara alabilir miyiz umuduyla gelen küçük çocukları e, kovalıyor. Bir tane bir köylü falan. Yani böyle bir kasaba filmi, gerçek anlamıyla bir kasaba filmi e, çekmek istiyorum zaten. O kasabaların özellikle yaz e, sıcağındaki o hayalimsi duygusunu. E, o çıktı. Filmin başı olmasına rağmen özellikle de şey yüzünden çıktı tabii. Yani Cem Davran'ın oynadığı bölüm yüzünden çıktı. Çünkü o bölüm e, o kadar e, uzun ve şey oldu ki yani o zaman film beş saate falan bulacaktı. Zaten bir ara acaba dedim ya bu pandemi sırasında, bu e, iyi hatırladım bunu. Pandemi sırasında e, şeyi fark ettim. Hani ilk sordun da ne değişti falan diye. O biraz heyecandan e, aklıma gelmedi. E, hızla özellikle de pandemi sırasında film izleme koşulları çok değişiyor artık.
Dikkat dağılıyor, daha kısa süreler arıyor seyirciler. Onu mu demek istiyorsunuz?
E, hayır. E, sinema yerine e, daha konfor olan, yani sinemanın şeyi giderek bir sosyal, yani hiçbir zaman biteceğini düşünmüyorum. O bir gelenek olarak daha şey e, ne derler, daha e, özel şekilde hep kalacak. Ama e, pandemi sırasındaki film izleme alışkanlıkları, işte Roma filmi, ondan sonra Irishman filmi, yani Martin Scorsese gibi adamların da bu şeylere girmesi filan aslında benim de biraz e, ufkumu açtı. Çünkü benim de hep böyle bir doksan dakika film yapmak konusunda hep bir zorlanmam olmuştur. Ben dedim ya bu işler buraya gidiyor. Bu film de böyle beş saatlik, altı saatlik bir hikaye çıkınca acaba dedim ben de mi bu platformlara yapsam falan.
Ve bir diziye dönüştürerek mi demek istiyorsunuz?
Dizi evet, yani mini dizi de olabilir.
Çünkü beş saatlik evet.
Yani onları zaten hani arka arkaya koyduğun zaman tek film gibi oluyor. Ama tabii platformlar da bana hiç yüz vermiyor. O yüzden ben hiç bulaşmadım bile.
Allah Allah.
Kısmet böyle oldu yani. Buradan gittik. Biraz da rast gitti. Yani özellikle T R T ve T R T'nin on iki Punto'daki yapımcıları e, inanılmaz güzel bir iş yapıyorlar. E, son derece namuslu, son derece e, sinemaya dönük e, bir iş yapıyorlar. O çok, onlar çok hızlandırdı. Yoksa o boyutta, yani bu boyutta bu film ne olacağını ben de bilmiyordum.